Dahi mesela ekonomi alanında ilişkiler pek inişli çıkışlı değil.
Doğru.
Dış politikada ve ekonomide iki zıt süreç var gibi kendini gösteriyor. Ekonomideki ilişkiler çok daha hızlı gidiyor. Ar-Ge, inovasyon, yeni yatırımlar, Türkiye ile İsrail arasında dış ekonomik ilişkiler. İsterseniz önce araştırma, geliştirme ve inovasyon konusunda Türkiye ile İsrail arasında ne tür ortak projeler yürütülebilir? Onunla başlayalım.
Evet. Şimdi siyasi bağlamda iki hükümet arasında bir süredir mevcut olan bir algı farklılığına rağmen ekonomik bağlamda, ekonomik düzeyde özellikle ticaret alanında tam tersi yaşandı. Ticari hacim arttı. Hatta küresel krizden yaşanılmış olan, 2 yıl önce yaşanılan küçülme telafi edildi ve üstüne çıkıldı. 2011 yılının ilk yarısı için %30'a varan bir artış tahmin ediliyor. Daha nihai rakamlar yok elimizde. Bu da iki ülkedeki iş adamlarının diğer ülkeye olan ilgilerinin azalmadığını gösteriyor ve birbirlerine güvendiklerini gösteriyor. Çünkü Türkiye büyük bir ekonomi, dünyanın 16. ekonomisi, Avrupa'nın 5. ekonomisi, bu çok önemli. Ve biz de İsrail'in buradaki temsilcileri olarak İsrailli vatandaşlarımıza Türkiye'nin önemini vurgulamakta her daima vurguluyoruz. Hatta ben daha dün geldim İsrail'den. Geçen hafta İsrail'e gitmemin sebebi İsrail-Türkiye İş Konseyi'nin orada düzenlediği bir bilgilendirme toplantısında bir konuşma yapmaktı. Orada da bir seçkin kitle huzurunda birkaç kişi, biri siyasetten bahsetti, biri seçimlerden bahsetti. Ancak ekonomik konusunda gerek ben gerekse bu oturumu düzenleyen arkadaşımız, İş Konseyi Başkanı Türkiye'nin önemini vurguladı ve ortak yatırımlar için zemin oluşturulması ve daha iyi çalışılması gerektiğini söyledi. Şimdi müsaade ederseniz ya tabii.
Ben çünkü özellikle size tarımsal üretimle ilgili olarak da teknoloji paylaşımını soracağım. Türkiye sanayide olağanüstü hızla ilerleyen bir ekonomi ve dünyaya çok ciddi miktarda sanayi ihracatı yapıyoruz. Tarım ihracatında da iddialı bir ülke olmamız gerekiyor. Belki Çin ve Hindistan'ın doyurulması bile Türkiye'den geçecek. Bu tür hedeflerimiz olmalı. Türkiye ile İsrail arasında tarımdan başlayarak hangi alanlarda teknolojik alışveriş olabilir?
Evet. Şimdi İsrail tarım teknolojisi Türkiye'de biliniyor. Her yerde, her yörede İsrail tarım teknolojisinin bilindiği malum. Ben de 10 gün kadar önce Ege bölgesinde yaptığım bir ziyarette İsrail'in çok meşhur bir firmasının, tabii reklama gireceği için adını söyleyemeyeceğim, tarım teknolojisi alanında, özellikle sulama teknolojisinde çok ün salmış bir İsrail firmasının reklam panolarını gördüm kentin girişinde.
Türkiye'nin her yöresinde İsrail tarım teknolojisi ünlüdür. Ancak tarım teknolojisinin ötesinde diğer alanlarda da daha çok birlikte çalışmamız gerekir. İsrail çok küçük bir ülke. Ancak çok küçük bir ülke olmasına rağmen Ar-Ge konusunda çok ileri gitti. Yüksek teknoloji kapsayan alanlarda büyük atılımlarda bulundu. Startup denilen atılımlarda bulundu ve bu şekilde kendini dünyaya tanıttı. Türkiye'nin ise çok profesyonel bir yönetici sınıfı var. Türkiye'nin geniş pazarları var. Türkiye'nin çok güzel bir ekonomik potansiyel girişimci kültürü var. Biz bu iki şeyi birbirine bağlarsak, bu bütünleştirici ekonomileri birbiriyle daha çok işbirliğinde bulunmaya sevk edebilirsek, her iki ülkenin sektörleri gerek birbirlerinde yatırım yapacak, gerek birlikte üçüncü ülkelerde yatırım yapacak ve her iki ülkenin bileşenleri bir araya gelerek bu şekilde herkes daha çok bir büyüme kazanacaktır.
Burada sanıyorum bu konuda teknolojik işbirliği, ortak Ar-Ge projeleri için 6. çağrı söz konusu.
Evet.
Yeni bir proje paketi belki gündemde. Bu 6. çağrı ile ilgili olarak da bilgi alabilir miyiz?
Tabii bu Avrupa Birliği projeleri kapsamında, gerçi Türkiye ve İsrail 1 Ağustos'ta doluyor.
Başvuru süresi galiba 1 Ağustos'ta doluyormuş bu arada.
Gerek şimdi Türkiye ve İsrail AB üyesi değil. Ancak Avrupa Birliği'nin AB üyesi olmayan ülkelere de açık olan bazı programları var. Özellikle eğitim, kültür, ekonomik ve Ar-Ge alanlarında. Ben bu konuyu biraz biliyorum çünkü bir naçizane bir katkım olmuştu. Çünkü 2005 yılında Kazakistan'daki büyükelçi görevimi bitirip de merkeze döndüğüm zaman Türkiye'nin programını hazırlamıştım. Orada bu çalışmayı hazırlayan anlaşmanın metnini hazırlamıştım hukukçularla, ekonomistlerle birlikte. Ve bugün diyebiliriz ki bu 6. çağrı da yola çıktı. İki ülkenin şirketleri birlikte bir Ar-Ge programı hazırladıkları takdirde bunu AB'ye sunuyorlar ve 6 milyon euroluk da bunun bir de finansal çerçevesi var ve o birlikte bu şekilde, yani iki tarafında devlet katkısından, teşvik katkısından yararlanabiliyorlar ve yeni bir ürün birlikte pazarlayıp sunabiliyorlar. Burada şunu vurgulamak istiyorum. Hepimiz Türkiye'nin çok büyük bir ekonomisi olduğunu biliyoruz. Tabii ki eğer gelişmiş ülkelerde rekabet edeceksek, Türkiye veya İsrail, o zaman güçlerini birleştirmeleri şart. Çünkü ikisinin bileşenleri onları Dünyanın en gelişmiş pazarlarında başkalarıyla rekabet edebilmek için en iyi şekilde donamış vaziyette. İkisi ayrı ayrı daha küçük başarılar eder. İkisi birlikte o gelişmiş pazarlarda büyük kazançlar sağlayabilir. Ve bu her iki halkın da yararınadır, her iki devletin de yararınadır ve işbirliğinin, ekonomik işbirliğinin her şeyden daha önemli olduğunu da vurgulayan niteliktedir.